Bir güneş gibi doğdu, büyüdü, adam oldu. Yurdumuzu kurtaran işte o adam oldu. Üzüntülüyüz bugün çünkü atamız öldü. Ağlamadan duramam, o vatanın gülüydü. Yurdumun tek güneşi artık hiç doğmayacak. O masmavi gözleri artık hiç bakmayacak. Rahat uyu sen atam, teslim bize bu vatan. Sen olmasan bile yaşayacak Türkiye.
Türkiye, dağlarını duman almış, üzümler memleketi, tütünler memleketi. Türkiye, Türkiye, çok gülmüş, çok ağlamış, sabırlı, bağrı yanık insanlar memleketi. Bulut gibi köpürmüş topraktan bereketi, pehlivan dağlarında şafaklar büyümüş. Ya o nehirler delirip gün gür gelirler, bir şarkı gibi dağdan denize yürümüş.